Herkese merhaba. ETS 2'deyiz. ETS 2'de neredeyiz? Her zamanki gibi Muhammet Önal tarafından hazırlanan Türkiye harita modunun son bölümündeyiz. Otobüsümüz Pamukkale Travego S. Öncelikli olarak harita modunu yapan arkadaşımıza, otobüsü hazırlayan ekibe ve otobüs kaplamasını hazırlayan arkadaşımıza çok çok teşekkürler. Video açıklamasında hepsinin indirim linklerini ve bağlantılarını paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı bir kaplama olmuş. Tekrar arkadaşın ellerine sağlık. Çok yaygın olarak bilinen bir kaplama değil bu. Pamukkale'nin gerçekten de böyle bir otobüsü var idi. Hala trafikte mi bilmiyorum. Ama özel bir araçtı. Bilenler alta yorum olarak da bırakabilirler. Araçla ilgili ayrıntıyı, bilgiyi şöyle de bir yaptıktan sonra biraz uzaklaşalım. Evet, böyle daha güzel oldu. Aracın içine geçelim. Evet. Kocaeli'den Düzce'ye gittikten sonra artık haritadaki tüm şehirleri gezmiş oluyoruz. Ve böylece bu haritayı da bitireceğiz. Şöyle dönelim. Deadbeat'in hazırlamış olduğu retarder fix'i de aracımızla beraber çalışıyor. Sorunsuz. Oyun sürümü 1.36, otobüste 1.36'ya uyumlu. 1.37 bugün itibariyle de açık betası henüz gelmedi. Geldiği zaman onu da bir an önce ben de merak ediyorum, çekip yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle bir 8 kamerası yapayım. Takılıyor, niye takılıyor anlamadım. Neredeymişiz? Divrikdere. Baya uzun bir yol. 2 yapalım.
Evet. Bu çift renkli, iki renkli kaplama çok yakışmış. Aracın plakası da herhalde orijinal araçtaki plakayla aynı. Eğer Google'dan taratırsanız orijinal aracı da görebilirsiniz diye umuyorum. Muhtemelen Pamukkale'nin böyle Turismo aracı vardı. Özel kaplamalı. Çok yaygın değil. Muhtemelen 1 ve 2 araçtır. Dediğim gibi araçla alakalı ayrıntılı bilgi olan arkadaşlar varsa, ince tarafını bilenler varsa onlar yorum olarak bırakabilirler. Videonun altında da zaten emeği geçen tüm arkadaşların bilgilerini, varsa YouTube kanallarının linklerini ve modla ilgili bağlantıları da paylaşacağım. Oradan da alabilirsiniz. İbrikdere'ymiş. İbrikdere'yi de geçmiş olduk. Düzce 20 kilometre. Daha önce de söylemiştim. Bu haritada çektiğim 4. video. İstanbul Gebze yaptık. Bursa'ya gittik. Balıkesir Bandırma yaptık. Ve şimdi de Kocaeli Düzce yapıyoruz. Haritadaki ölçeklemeden ve bazı ayarlardan dolayı zaman normalden çok daha hızlı geçiyor. Yani ETS2'de de geçenden daha hızlı geçiyor. O yüzden hava bir an önce veya çabucak kararırsa şaşırmayın. Herhangi bir şey yok. Oyunu etkisi yok. Harita gayet zevkli bir harita, eğlenceli bir harita. Tekrar yapan arkadaşın ellerine sağlık. Büyük emek ve çaba sarf etmiş, uğraşmış ve bizler için paylaşmış. Biz de böylece oyundan sıkılmadan farklı farklı modları deneyerek oyunun oynanabilir süresini daha da arttırmış oluyoruz. Evet, sağdaki minimum hayvanattan sonra Düzce tabelası, Düzce'ye gelmiş olduk. Zaten haritada her yer birbirine yakın. Bilmiyorum, belki bazı arkadaşlar otobüsü içeriden kullanmayı da seviyordur. Böyle de çok eğlenceli, dışarıdan da içeriden de çok eğlenceli. Bu şekilde hem otobüsü görüyorsunuz hem şehri görüyorsunuz. Bence çok güzel olmuş. Biraz da içeri geçelim. Evet. Şimdi Düzce şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Sağa bakalım, sola bakalım. Bahar gelmiş buraya da. Çiçekler, böcekler, börtü, böcek, kuzular, keçiler hepsi haritada mevcut.
Bu mod, daha doğrusu bu kaplama herhalde 2016 veya 2017'de yapılmış bir kaplama. Fakat biliyorsunuz otobüs için fix gerekiyor. Yani 1.37 ise kuvvetle muhtemelen bu otobüslerin tamamı için fix gerekecek ama kaplamalar eğer otobüsün ana yapısına uygunsa kaplamaların, skinlerin herhangi bir uyum sorunu yok. Yani hangi versiyon olursa olsun kaplamalar araçlara uyuyor. Nadiren de olsa çalışmayabilir. Ben birkaç tanesini, hatta birkaç değil 10'a yakınını çalıştıramadım. Şöyle Düzce'ye dönüyorum. Keşke buraya park etmeseydin. Yol boyasından yavaş geldiğimiz için yavaş giderken retardere gerek yok. Ama çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Çok da başarılı. Evet, Düzce şehir merkezine girmiş olduk. Şimdi Düzce'nin içerisinde bir otopark, daha doğrusu otogar yok. O yüzden şöyle bir sağa bakalım. Camimiz. Düzce Merkez Camisi. Şurada galeriler derken şöyle tutayım. Şehir içerisinde kısa bir tur atıp otobüsümüzü park edeceğiz. Biliyorsunuz oyun bu haritanın içerisinde İstanbul Otogar var. İstanbul Otogar çok büyük bir otogar. Şeyde yok. Yani otobüste koyacak yer yok otogarda. Talep çok yoğun. Şu ileride göbekten döneceğim. Çünkü harita bitiyor orada. Şöyle sağa dönelim. Sen de mi dönüyorsun aynı yere? Hayır, dönmüyormuş.
Merkez Camisi burasıymış. Az önceki değilmiş. Evet, gayet de güzel yapılmış. Evet, Düzce'nin içi bu kadar. Karşı tarafta harita yok zaten. Yol orada bitiyor. Çok parlıyor gibi geldi güneşten. Bunun bir ayarı var mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Düzce merkeze geldik. İzleyen arkadaşlar, sonuna kadar videoya tahammül eden arkadaşlar varsa onlara teşekkür ederim. Varsa merak ettiğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız da lütfen neden beğenmediğinizi söyleyin. Ona göre düzeltelim, daha iyisini yapalım. Şimdiden herkese çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Yol bitiyor burada. Görüşmek üzere.